Günaydın.
Günaydın.
Vallahi lüks içinde fakirlik yaşayan tek insan olarak tarihe altın harflerle adımı yazdıracağım. Şu hale bak, yemin ediyorum ya. Üf, İnanılır gibi değil vallahi. Fukaralık benim yaşam felsefem olmuş.
Buyurun, ne vardı?
Serhat Bey'in eşine gelmiştim. Beni fotoğrafçı Murat Bey gönderdi. Bunu kendisine teslim edeceğim.
Ben kız kardeşiyim. Çağırayım bir dakika. Abla! Bir gelir misin? O gelir şimdi. Ben alayım. Teşekkürler.
İyi günler.
İyi günler.
Melia? Kimmiş o?
Ya fotoğrafçı gelmiş. Serhat Bey'in eşine bırakacağım dedi.
Ne fotoğrafı?
Bilmem. Ablam gelince açar.
Serhat Bey'in eşi mi dedi?
Evet.
Ver şunu ver.
Melia?
Abla!
Ablacığım ne oluyor?
Kahvaltıya inecek misin diye seslenmiştim de ben sana.
Bir adamla konuşuyordun, o kimdi?
O mu kim?
Döne. Ne fotoğrafı onlar?
Ya benim yeğenin düğünü olduğu için ya ben ona gidemediydim. Bana fotoğraf göndermiş soykalar. İzninizle.
Kızım sen de al, hep rejim rejim, ne olacak senin bu halin kız?
Abbas, hiç içime sinmiyor. Bak kızımız gitti. Ya biz ne yapacağız böyle hiçbir şey yapmadan bekleyecek miyiz?
Cihan gönlümün nuru. Ya kız bir sakinleşsin gider konuşuruz, tamam mı? Hadi sen git kahvaltına. Sana yeniden hazırlattım. Anzer afyon karışık hadi. Günün aydın, gönüller aydın. Ne bu hal?
Işık dün gece Serhat'la Zümrüt'ün yanında kaldı. Orada uyudu.
İyi. Allah rahatlık versin. Afiyette uyumuşlardır inşallah.
Abbas Bey, bu kadın benim varlığımı umursamıyor. Hatta bana meydan okuyor. Farkında mısınız?
Evet. Ama tamam biz de elimizden geleni yaptık zaten. Nice tiyatrolar yaptık. Ben bu yaştan sonra oyunculuk yaptım de daha ne yapayım ben?
Yetmiyor demek ki. Birilerinin o kadına benim herhangi biri olmadığımı hatırlatması lazım. Yoksa ben başka şeyler hatırlayacağım.
Denizciğim, bak biz Zümrüt'e ne yaparsak yapalım Serhat kararını değiştirmez. Mümkün değil. O Zümrüt mutlu olsun diye seni bir an önce bu konaktan gönderecektir, emin ol.
Hı. Merak etmeyin. Her şeyi sizden beklemiyorum. O kısmı hallettim ben.
Nasıl yani?
Cihan sayesinde Serhat çok yakında benim burada kalmam için yalvaracak. Siz Zümrüt'ü halledin yeter.
Ay merhaba. Çok güzel. Sen mi yaptın? Bu kim? Baban mı?
Merhaba.
Merhaba.
Işıkçım, sana aldığım yeni boyama kitabını görmek ister misin?
Yeni mi?
Hı hı. Gel bakalım.
Zümrüt gelin, nasılsın? İyisin inşallah. İyisin, iyisin maşallah maşallah iyisin.
Sağ olun.
Merak etme. Sen canını da sıkma, biz senin arkandayız.
Ne demek istediğinizi anlamadım.
Yani Deniz konusunda diyorum, sen canını sıkma, biz arkandayız. Yani Serhat'la yaşadıkları geçmişteki aşk öyle sıradan bir aşk değil. Yani evlilikten döndüler. Anam bu aşkın önüne taş koymasa, oho, yer yerinden oynamıştı çoktan. Yani bir de çok şükür Serhat bu aşkı unuttu derken pat diye bir de çocuk çıktı mı? Ah, yani demem o ki sen şimdi bu çatı altında bu aşkın kahramanıyla yaşamak zorundasın.
Bunları bana niye anlatıyorsunuz?
Affedersin vallahi sana böyle anlatılmadı tabii değil mi?
Yo, tam olarak böyle anlatıldı. Da siz bana niye anlatıyorsunuz onu anlamadım.
Bak Zümrüt gelin, seninle mazide aramız pek iyi değildi. Benden de haz etmediğini biliyorum. Ama Allah son zamanlarda hepimize mesajlar gönderdi. Çok acılardan geçtik şu son zamanlarda.
Haklısınız.
Yani demem o ki Deniz'le ilgili ne yaşanmış olursa olsun sakın bunları kafana takma. Ben aile büyüğünüz olarak senin arkandayım. Evlat deyince akan sular durur yalnız. Serhat'ın çocuğu için yapmayacağı hiçbir şey yoktur. Artık olmazları oldurur. Deniz hayatınızın ortasına gelmiş oturmuş olabilir. Ama sen yine de dik durmaya bak. Sen hiç canını sıkma. Yani bundan mütevellit diyorum ki ben senin arkandayım.
Hazır mısın, çıkalım mı?
Nereye böyle? Doktora mı?
Doktor amca.
Doktor önemli. Sağlık her şeyden mühim. Güle güle. Güle güle Zümrüt gel. Aman doktor canım doktor, derdime bir çare doktor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.